Evet, rahmetli Mevlüde Ana hep itidal çağrısında bulunmuş, kardeş ve barış içerisinde yaşayalım demişti ve bu çağrıyı nefesinin son anına kadar devam ettirmişti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Tabii Solingen'de kaybettiğimiz diğer canlarımız içinde. Evet, şimdi bu otuz bir yıl önce meydana gelen bu vahim olaydan sonra yapılan etkinlikler var. Ve şu anda orada bulunan Kanal Avrupa ekibinden Nurdoğan Aktaş e, kameralarımıza orada yaşananları, bugünkü etkinlikleri bize anlatacak. Merhaba Aktaş, e, nasıl orada durumlar, nasıl, kimler geldi, kimler gitti, e, bize bir anlatabilir misin?
Merhabalar Zeki Şahin Bey. Bugün maalesef yine meşhur mesum olayın otuz birinci yıl dönümünde gözyaşları bitmedi. Tabii herkesin gözü merhum Mevlüde anneyi aradı. Özellikle Solingen Belediye Başkanı sık sık Mevlüde anne vurgusu yaptı. Onun insanlığa yaptığı çağrıyı dile getirdi. Durmuş amca genç ailesinin babası, dedesi, iki evladını, iki torununu ve bir yakınını kaybeden Durmuş amca yine tören alanındaydı. Düsseldorf Cumhurbaş, Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosumuz Ali İhsan İzbul Bey programa katıldılar. Federal ve eyalet milletvekilleri vardı, kilise yetkilileri vardı. Tabii e, S T K olarak sadece altını özellikle çizmek isterim, DİTİB e, vardı bugünkü toplantıda. E, ilk e, açılış konuşmasında Solingen Belediye Başkanı yaptı. Biraz evvel de ifade etmeye çalıştığım gibi e, ağırlıklı olarak Solingen'in İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, yaşadığı en büyük dramın e, bu olduğunu, e, Solingen'de beş kurbanın verilmesi olduğunu dile getirdi. Birinci programdan sonra da şu an e, o meşhur e, anıt önündeyiz. Burada da bir e, şehir idaresinin düzenlemiş olduğu e, belediye başkanı Tim Kurzbach'ın e, organize etmiş olduğu tören yapılıyor.
Tören. Evet. Şimdi bir sorum olacak. Bakan olmadan önce Sayın Cem Özdemir her zaman bu genç ailesinin yanındaydı, yalnız bırakmıyordu.
Buyurun.
Şu anda herhalde bir, herhangi bir gelişme yok o konuda, ne ziyaret ne de taziye. Doğru mudur aldığım bilgiler? Neden böyle bir durum söz konusu?
Yok.
Hayır, öyle doğrudur. O yönde bir katılım olmadı. Ee, yani bakan seviyesinde bir katılım yok. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi iki milletvekili hem federal hem de iki milletvekili de eyalet milletvekili katıldılar. Onun dışında sadece bağımsız federal Diskriminierung yani dışlama merkezinden bir yetkili Ferda Ataman hanımefendi var burada.
Ayrımcılıkla mücadele. Evet.
Kendisi şu an birazdan konuşma yapacaklar.
Evet. E, peki efendim, söyleyeceğiniz özel bir şey var mı? O bura, yani kalabalıkla ilgili.
Evet. Ya şunu da söyleyelim. Essen Başkonsolosumuz da buradaydı. Kanal Avrupa Genel Yayın Müdürü Ali Paşa Akbeş Bey buradaydı. Gazeteci arkadaşlarımız vardı. Ama çok az sayıda, bunu da maalesef acılarımıza sahip çıkmayı bilemiyoruz. Öğrenemedik herhalde bunu. Vatandaşlarımız maalesef büyük oranda bir katılım göstermediler. Şu an bulunduğumuz yerde de ağırlıklı olarak e, Solingenli Almanlar e, veya Stadt yetkilileri, yani şehir yetkilileri var.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Ee, kolay gelsin. Tekrar başımız sağ olsun. Oradakilerin hepsine en içten selamlarımızı gönderiyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. İyi yayınlar.